Merhaba arkadaşlar kanalımın sevgili ve değerli izleyicileri kanalımda hoş bulduk. Bugün sizlerle birlikte Yağmur Tanrısı isim hakkında konuşalım. 24 avgust 1990-cı doğumlu olan gözəl oyunçu ilkokul, ortaokul və lise təhsilini memləkətim Ərsində tamamlamasının ardından Marmara Universitəsi Gözəl Sənətlər Fakültəsini qazanaraq İstanbula yerləşmiş və oyunculuq karyerini addım-addım atmış. Yağmur Tarasıevsin adını Feriha qoydum bir neçə bəklərkən 2 yalançı PES 7-liyi ilə Türkiyənin En bilindik dizilerinden bazılarında oyunculuk sergilenmiş. Yer aldığı dizilerin yanında oynadığı reklam filmleriyle de adından söz ettiren güzel oyuncuyu daha uzun süre ekranlarda göreceğiz gibi duruyor. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Güle güle kendinize iyi bakın. Bay bay.